Yüreğimden vurur gitmelerin. Engel olamam ama gücenirim. Yüreğimden vurur gitmelerin. Engel olamam ama gücenirim. Bir kere de gitmeyim de, bir kere de beni anla, beni terk etme. Usul usul yanıma gel, beni anla, beni hisset, beni hisset. Ama biliyorum senin bana dönmemen gerek, sevmemen gerek, tutulmaman gerek. Anlıyorum ceylan gözlerime bakmaman gerek, boğulmaman gerek, tutulmaman gerek. Bak anladım bebeğim, gitmelisin.